İyi günler sevgili arkadaşlar. RecyclerView dersimizin üçüncüsündeyiz. Bir önceki derste şuraya bir click listener koymuştum. Bunu kaldıracağım. Bu sonraki bir işlem. Önce başka bir şey göstereceğim. Daha sonra burada click listener işim var. ViewHolder sınıfındaki click listener'ımı kaldırdım. Main activity'ye gidiyorum. Main activity'ye geldim. Evet, burada tanımlarıma başlıyorum. Burada bir kayıt sınıfından bir nesne oluşturayım. Kayıt sınıfı kayıt. Birincisi bu olsun. Sonra burada bir context tanımlayayım. İhtiyacım olacaktır. Context eşittir this. Daha sonra bir imajı ihtiyacım olacak. Integer olarak tanımlıyoruz biliyorsunuz imajları. Daha sonra bir RecyclerView tanımlayacağım. RecyclerView adı RecyclerView olsun. Bir de Recycler Adapter tanımlayacağım. Recycler Custom Adapter. Evet, yukarıda benim tanımladığım sınıf, yani şu sınıftan oluşturduğum adaptör. Bunun da adına adapter diyeceğim. Evet, tanımlamalarım tamam. Şimdi geliyorum. RecyclerView eşittir find view by id, find view by id r nokta id nokta. Evet, buna id verdik mi? Ben Recycler View'ime gidiyorum. Recycler View ve id vermemişiz arkadaşlar. Şurada bir id vereyim şuna. Rich View diye bir ID verdim. Main aktiviteme gidiyorum. Şuraya o ID'mi yazayım. Evet, geldi. Yazdım. Noktalı virgülümü koydum. Arkadaşlar bazen diğer tarafta, yani şuraya gelip bu ID'yi verip buraya geldiğinizde, girdiğinizde onu görmeyebilirsiniz. Son zamanlarda rastlamadım buna. Ama bir eski versiyonda geçen yıl çok rastlıyordum. 2020 yılında çok rastlıyordum. Bunu görmüyordu yani. İstisna da olsa ama arada bir 4-5 defa rastladım. Programı kapatıp yeniden açtım bu durumlarda. Fakat son zamanlarda açıkçası son 4-5 aydan beri rastlamadım. Belki de düzeltmişlerdir o sorunu. Yani öbür tarafta girip eğer burada geldiğinizde şuraya girdiniz, nokta dediniz, burada RecyclerView gelmedi. Yani şu gelmedi. Bu gelmediği zaman bir kapatıp açmayı deneyin. Eğer yine gelmiyorsa bir yerde hatanız var kesinlikle. Onu söyleyeyim. Ama şu anda artık bu sorunu yaşamadığımı da tekrar belirteyim. Evet, şimdi imajlarımı oluşturayım. Sonra bu imajlarımla ilgili bir takım işlemler yapmaya başlayayım. Bu imajlarımı Recycler önce dizime atayım. Sonra o diziden Recycler View'e set edelim. Drawable'ımın üzerine geldim. Buraya imajlar atacağım. Vektör esasda girdim. Burada siz internetten resim bulun atın. Ben işin biraz kolayına kaçıyorum. Buradan imajları bulacağım. Bir tane buldum uçak. Adını bu. Evet, birkaç tane daha imaj koyacağım arkadaşlar. Burada videoyu durdurayım. Zaman kazanalım. Evet arkadaşlar, 7-8 tane imaj tanımladım. Bunları dizime aktarayım. Birinci imajımı alayım. İmaj eşittir r nokta drawable klasörüne git. Drawable klasöründen airplane mode şunu al. O tanımladığım imajlardan birinin adı bu. Bunu al. Sonra kayıt sınıf, kayıt değerine bunu atayalım. Kayıt eşittir new. Her defasında bu new'i diyeceksiniz arkadaşlar. Kayıda bir şey aktaracağınız zaman bu şekilde tanımladınız. New'i unutmayın. Ciddi hata alırsınız.
İmajımı koydum. Sonra buraya bir başlık koyacağım. Bunun adı ne olsun? Uçak. Uçak. Açıklaması da uçak ikonu. Açıklamasında böyle bir şey dedim. Geldim bir imaj daha tanımlıyorum. İmaj eşittir i nokta drawable nokta attach. Bu ikonu aldım. Bu ikondan sonra kayıt eşittir kayıt sınıfı aç parantez imaj virgül tırnak içerisinde attach virgül, iyi hata verdi. Şuradan new'imi de koyayım. Evet, bu şekilde iki tanesini atadım. Videoyu durduruyorum. Diğer işlemlere de ben buradan ekleme yapacağım. Pardon, bir şey unuttum arkadaşlar. Şunu yaptıktan sonra bunu diziye eklemeliydim. Kayıt dizisi nokta add kayıt. Evet, kaydı kayıt dizisine ekledim. Aynısını şurada da yapacağım tabii. Evet. Burada videoyu durduruyorum. Zaman kaybetmemiş olalım. Evet, bunların her birini tek tek tanımladım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi burada adaptörümün tanımını yapıyorum. Adaptör eşittir new recycler custom adapter context virgül kayıt dizisi. Evet. Bu iki değerden oluşan bir adaptörüm var. Recycler adapter create constructor dedik. Biz constructor oluşturmadık mı öbür tarafta? Oluşturmamışız arkadaşlar. Create constructor. Evet, burada constructor'ı gördüğünüz gibi kendisi oluşturdu. İçerisini yazmadan oluşturdu. O yüzden bunu sevmedim. Kaldırıyorum tekrar. Sağ tıklıyorum. Recycler adaptörü, custom adaptörün içerisindeyim. Generate constructor. Ben oluşturduk sanıyordum constructor'ı. Constructor'ımı oluşturdum. Main Activity Java'ya geleyim ve o hata mesajı gitsin. Şimdi burada bu oluşturduğum adaptörü Recycler View'ime bu adaptörü set edeceğim. Recycler View nokta set adapter adapter. Adaptörü set ettim. Diğer grid view ve list view'de olduğu gibi buraya da set ettim. Sonra buraya Recycler View nokta set layout manager new linear layout manager context. Evet, bunu da standart olarak buraya yazıyorum. Şurada bir parantez fazla koymuşum arkadaşlar. Bir hata mesajı verdi. Şurada bir parantez fazla koymuşum galiba. Evet, şimdi hata kırmızılık gitti. Görememişim şuradaki hatayı çok küçük gösterdiği için. Evet, şimdi bir run edip programımıza bakalım. Arkadaşlar çalıştırdım. Sadece bir tane veri geldi gördüğünüz gibi. Neden bir tane veri geldi şu anda bilmiyorum. Bulacağım nereden olduğunu. Hani beraber bulalım. Acaba dizin bir elemanını mı? Yani bir şeyleri yanlış mı ekledim? Ona bakıyorum. Kayıt, new kayıt sınıfı. Burada bir problem yok gözüküyor ama tedbiren şuraya bir toast mesajıyla bir göreyim onu. Toast mesajıyla görmeyeyim. Log'larla göreyim. Log nokta i. Buraya bir tag yazalım. Tag virgül. Tag tanımlamamışız. Tag tanımlayın demiştim hep.
Bu alışkanlık olsun. Bu log tek yazısı bana ait bir şey. Yani ben bu şekilde kullandığım için öyle yazıyorum. Buraya tek virgül artı kayıt sınıfı, kayıt sınıfı nokta size. Acaba bunda bir hata mı var diye bir an öyle aklıma geldi. Bir kontrol edeceğim run edip. Kayıt sınıfının sayısı 8. Orada bir sorun yok. Arkadaşlar, sayıyı kontrol ettik. Sayı doğru. Yani oraya birden fazla veri gidiyor. Veri gittiği zaman ve o veri orada gösterilmiyorsa burada bu tip durumlarda en çok hatalar layoutlardaki bazı komponentlerin wrap content olması gerekirken match parent olmasından kaynaklanır. Burada da row'a girdim bir satıra. Satır match parent demişim. Tümünü kaplasın demişim. Dolayısıyla bir taneyi gösteriyor. Gerisine yer kalmıyor. Muhtemelen bundan burayı wrap content'i çevirip tekrar run edeceğim. Evet. Şimdi burayı kaplamış oldu bakın. Az önce match parent'ken bir tanesi tümünü kaplıyordu. Şimdi run edip bakacağım tekrar. Bu tip gösterim hatalarında bu wrap content match parent hatasını yapmış olursunuz. Genelde bu listelerde bu tip hatalar yapılır. Ben de şu anda gördüğünüz gibi bu hatayı yapmış oldum. Bakalım hatamız o mu? Test etmedim henüz. Evet, geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradaki uçaklarımız, ikonlarımız ve altına da kablolarımız gayet güzel bir şekilde RecyclerView'imiz gönderildi, gösterildi. Peki bunun birine basınca bir işlem yapalım. Hemen onunla ilgili de bir örnek yapacağım. RecyclerView'in içine geliyorum. OnBindViewHolder metodunun içerisine geliyorum. Holder nokta benim parent layout'um nokta set on click listener. Set on click listener. New view on click listener. Evet, buraya geldi. Burada bir toast mesajı göstereyim. Toast mesajında da neyi göstersin? Benim kayıt sınıfımın ilgili elemanının position'ının, position'ı şuradan alıyor bakın. Şuradan alıyor. Position'ındaki başlığı göstersin. Tekrar run edip bakalım. Evet, geldi. Uçağa bastım. Bakın uçak diye yazdı burada. Seat'e bastım. İşte seat diye yazdı. Bike'a basayım. Bike diye yazsın. Evet. Şu anda RecyclerView'imiz çalıştı arkadaşlar. Ancak biz gelip on click listener'ımızı burada yazmak istemeyiz. Yani ben programın içerisinde yazayım. Adaptörün içerisinde niye yazayım? Benim her yerde buna ihtiyacım olacak. Aynı adaptörü farklı yerlerde de zaman zaman kullanmam gerekebilir. O yüzden bir interface oluşturacağım ve o interface üzerinden bu click listener'larımı main aktivitede yazacağım. Main aktivite kısmında. Yani benim RecyclerView'i kullandığım yerde yazmak istiyorum. Burada yazmak istemiyorum bu kodları. Bir sonraki derste de onları anlatacağım. RecyclerView konusunda anlatacağım daha çok şey var. Sırayla aklıma geldikçe anlatmaya çalışacağım, gayret edeceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.